Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir canlı yayın ile karşınızdayız. Umarım e, sesim geliyordur bu sefer. Dün bir ses kısık şeklinde bazı şikayetlenmeler vardı. Ee, eğer sesimle ilgili herhangi bir sıkıntı varsa yazacak arkadaşlardan e, okumaya çalışacağım. E, bugünkü konumuz yine Arap Alevileri ile e, ilgili e, başlıyor. Yani e, biliyorsunuz Suriye'de sahilde Tartus, Lazkiye başta olmak üzere Alevilerin yoğun bir şekilde yaşadığı kentlerde e, çok ciddi katliamlar yaşandı son zamanlarda. E, bu katliamlarla ilgili bazı teyitlemeler, belgelemeler gelmeye devam ediyor. Özellikle C N N'in birazdan e, konuşacağımız haberi de çok önemli bir yere oturuyor bu anlamda. Ama öncelikle şöyle bir e, insanlar açmaya başlasın. Bir de sesle ilgili e, bir sıkıntı yoksa onun da teyidini aldıktan sonra başlayabiliriz gibime geliyor. Ben de hemen sorayım buradan ses nasıl diye. Evet, biliyorsunuz e, yani bir süredir Twitter'dan ben yeniden söylemiş olayım. E, Suriye'deki Arap Alevi halkına yönelik başta olmak üzere e, ihlalleri ve Suriye'de yaşanan katliamları Twitter'dan vermeye çalışıyordum. Ancak Twitter'ın ana hesabımda, şimdi yedek bir hesabım da var. Türkiye'den erişim kısıtlaması geldiğinden dolayı YouTube'da canlı yayın yapma kararı aldık ve canlı yayınlara başladık. Burada canlı yayınlarda tabii tekrar söyleyeyim, yani diğer normal yayınlara benzemiyor. Bu yayınlarda teknik işler oluyor. Bu yayınlarda bir tık daha yani metni sürdürmeye çalışıyorsunuz. Önünüzdeki ekranı takip etmeye, kameraya bakmaya çalışıyorsunuz. Bu yüzden ilk yayınlarda böyle küçük acemilikler olacak diyelim ve devam edelim. Şimdi küçük bir Twitter'dan duyurduktan sonra ben hemen konumuza başlayacağım. Evet. Şimdi biliyorsunuz az önce Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi'nden aldığı diplomanın iptal edildiğine dair yeni bir haber çıktı. Muhtemelen gündem bununla meşgul ama ben yine de bu yayını yapacağım. Şunu da Twitter'dan duyuralım ve başlayalım. Evet.
Evet, şimdi e, Suriye'deki Arap Alevi halkına yönelik katliamlarla ilgili biz e, günlerdir e, aslında e, Alevi yerel e, halkın kaynakları da olsa da e, bütün dünyada tanınmış, iki bin altıdan beri kurulmuş ve Esad'a ve Baas'a muhalifliğiyle bilinen Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporlarını takip ediyorduk. Bu Suriye İnsan Hakları Gözlemevi her gün bir rapor yayınlıyor. Hem Suriye'deki ihlallere dair hem Suriye'deki yaşanan çatışmalara ve sürece dair birçok e, e, rapor yayınlıyor. Son yayınladığı rapor e, bugündü. on sekiz Mart, on sekiz Mart Salı günü. Bugün aslında Jolani'nin başında olduğu H T Ş yönetiminin e, Suriye'yi yönetme e, tecrübesinde yüzüncü gün. Peki bu yüzüncü gün, bu yüz gün içerisinde e, neler oldu? İşte Suriye İnsan Hakları Gözlemevi e, burada özellikle sivil kayıplarla ilgili bir rapor e, tuttu. E, bu rapora e, göre şu ana kadar S O R'un verdiği rakamlar bunlar. Tabii ki yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin verdiği rakamlar. altı bin üç yüz kişi öldü. Bunların dört bin yedi yüz on biri sivil. Yani yüz günlük H T Ş yönetiminin bilançosu şu ana kadar dört bin yedi yüz on bir sivilin katli. Tabii bu rakamları tekrar tekrar söylüyorum. E, teyit edilemeyen, e, daha belgelenemeyen, kırsalda, köyde, e, kayıt altına alınamayan toplu mezar iddiaları da var. Bunların dışındaki sayıdan bahsediyoruz. dört bin yedi yüz on bir sivil H T Ş'nin yönetimindeki Suriye'de son yüz günde hayatını kaybetti. Büyük çoğunluğunun erkek olduğunu görüyorsunuz. dört bin yüz yetmiş iki erkek ve genç katledilmiş. Neden e, peki erkek sayısı bu kadar yüksek? E, çünkü son günlerde de gördük, tanıklar da hep bunu anlatıyor. Özellikle sahil kentlerindeki Arap Alevi köylerinde, mahallelerinde cihatçılar, e, H T Ş'ye bağlı savunma güçleri, emniyet genel güçleri ve e, silahlı fraksiyonların bazı bölgedeki e, işte Çeçen, Uygur, yabancı cihatçı, Özbek, bütün bunların bileşiminden oluşan gruplar e, evlere girip erkekleri dışarı çıkardı ve bu erkekleri katletti, infaz etti. Bütün bu tanıklıklar e, medyada, ajanslarda yer aldı. Birazdan da konuşacağız. E, bir başka raporu, bir başka detayı daha var Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin. Bu detay da zaman dilimlerine göre dağılım. Yani sekiz Aralık otuz bir Aralık arasında e, şu an ekranda görüyorsunuz iki bin üç yüz elli dört sivil hayatını kaybetti. E, ve bu sayı e, ile Mart ayında, yani Alevilere yönelik katliamların yaşandığı yedi Mart ile on bir Mart arasındaki E, sayı kadar e, neredeyse, hatta daha fazla. Ve sekiz Mart Aralık ile otuz bir Aralık arasında hatırlarsanız Aleviler sürekli olarak katlediliyoruz, kaçırılıyoruz, ihlaller var şeklinde birçok e, iddiayı, suçu, ihlali e, taşımıştı medyaya ve yetkili mercilere. Ama o zamanlarda özellikle medyalarda ve H T Ş'nin de yönlendirmesiyle e, tabii ki bu e, üstü örtüldü ve sistematik midir değil midir şeklinde saçma sapan bir tartışma ile e, burada yaşanan ihlaller, ihlallerin üzeri örtüldü. Hepimiz şahit olduk bu Alevi e, halkına yönelik katliamlara. E, işte bu son dönemde yaşanan katliamda öldürülen sivil kadar sekiz Aralık ile otuz bir Aralık arasında işte bu kadar sivil öldürülmüş ve yine bin sekiz yüz otuz dokuzu erkek. Ve Aralık ayında o kadar çok ihlal rapor edilmişti ki birçok kırsal köyde, e, kırsal yerleşim alanlarında insanlar evlerinden e, kaçırıldıklarını, evli kocalarının, eşlerinin, çocuklarının kaçırıldıklarını, kaçırıldığını e, rapor ediyordu. İşte hepiniz hatırlarsınız üç Alevi hakimin katledilmesi ve çiftçilerin katledilmesi de e, bunlar da medyaya e, düşmüştü. Dolayısıyla bu e, bütün bu e, sivil kayıpları içerisinde dikkat çeken başka bir detay daha var. Bu detay ise bin sekiz yüz bir e, sivilin, bin sekiz yüz bir sivilin idam edilerek öldürüldüğü, yani e, kurşunlanarak öldürüldüğü e, rapor edilmiş. Yani düşünün, İsrail bile hava saldırılarında e, bir yere bomba atıyor, işte tonlarca bomba e, bırakıyor ve orada iki yüz üç yüz sivil Gazze'li hayatını kaybediyordu. Artık bu rakamları bu kadar rahat söylemek de insana garip geliyor ama maalesef bu şekilde e, gerçekleşiyordu. İşte Suriye'de özellikle Mart ayında, bakın orada göreceksiniz, e, birkaç gün içerisinde bin yedi yüz üç sivil hayatını kaybetti. Yani e, bin yedi yüz üç sivil e, kurşunlanarak, infaz edilerek, bu inanılmaz bir vahşet. Bunu sadece Suriye İnsan Hakları Gözlemevi değil, artık bu katliamın detayları her gün ortaya çıkmaya başlıyor. Özellikle e, yani C N N'in bununla ilgili e, yeni bir haberi var. E, biliyorsunuz sürekli olarak H T Ş'nin sorumluluğunda değil bu katliamlar. Hatta H T Ş bu katliamları soruşturacak bir komite tayin etti şeklinde bir e, raporda, bir karar da çıkmıştı. Dün onunla ilgili konuşmuştuk. Ama e, C N N'in haberinde bu katliamların e, çoğunda H T Ş'ye bağlı üyelerin, H T Ş'ye bağlı güçlerin yer aldığını gösterir e, bazı belgeler yayınlandı. Biraz da onlara e, bakalım.
İlk olarak C N N e, Snawbar köyünde, yani Çam köyü aslında köyünde, beni dinleyen Antakyalılar muhtemelen Snawbar'ı da yakından bilir. E, Snawbar köyünde C N N uydu görüntülerini kullanarak Snawbar köyünde toplu bir mezar kazıldığını H T Ş tarafından ve e, birçok infaz edilen e, Alevi'nin bu toplu mezara kazı, e, gömüldüğünü görüntülü bir şekilde e, bunları haberinde e, aktardı. C N N aynı şekilde yine Halil ailesinden de bahsederek H T Ş üyesinin e, bu katliamda e, yer aldığını gösterir belgelere de ulaştı. Nasıl? E, bu ekranda gördüğünüz baba ve oğlu annesinin, annenin anlattığına göre evden dışarı çıkarılıyor ve infaz ediliyor. E, bir H T Ş üyesi ise Facebook'ta bu evin önündeki videoyu paylaşıyor. O videoda da hem iki e, bu baba ve oğlun cansız bedenleri görülüyor. Hem de H T Ş üyesinin e, işte rejim kalıntılarını e, infaz ettik şeklindeki e, söylemlerinden e, bahsediyor e, C N N haberde. E, bunun dışında yine C N N Lazkiye'nin birçok bölgesinde meydana gelen katliamlarla ilgili bir harita çıkardı. Bu haritayı da yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin raporuna dayandırdı. Bu rapora göre yirmi beşten fazla bölgede elliden fazla köyde, noktada katliam gerçekleştirildi. Bu katliamların en vahşisi, en korkuncu Snawbar köyünde yaşandı. Az önce bahsettiğimiz toplu mezarın da uydu görüntüleriyle belgelendiği köyde yüz doksan altı sivil katledildi. Köyün nüfusu bin civarında ve bu köyde kadınların anlatımına göre ciddi oranda erkek nüfusunun azaldığına dair bir tanıklık da var. Dolayısıyla bu artık saklanamayacak kadar C N N de Amerika'nın en büyük ajanslarından bir tanesi, herkes bilir. C N N'de de bununla ilgili bu haberin çıkması da çok önemli bir şeye işaret ediyor. Burada biliyorsunuz sekiz Aralık'ta Jolani ve H T Ş Şam'a girdiğinde bölge ülkeleri güçleri dahil her yerden influencerlar, YouTuber'lar, yorumcular, analistler bu zaferi, bu devrimi, insanların özgürlüğünü sağlayan bu gelişmeyi kutladı, selamladı ve bütün sorunları bir kenara bırakıp işte evet baskıcı katil rejim gitti, yerine yenisi geldi, yeni bir yönetim geldi ve Suriye'yi yeniden inşa edecek yönetim geldi şeklinde selamlamışlardı. İşte görüyoruz C N N'de de çıktı bu yeni yönetim katliamlarla, başka hak ihlalleriyle suçları işlemeye devam ediyor. Bunun yanında sadece bakın katliamlar o kadar çok şeye örttü ki ihlaller devam ediyor. Hristiyan mahallelerinde davet araçları, yani H T Ş'ye bağlı İslam'a davet araçları dolaşıyor. Onun da videosunu gösterelim şimdi.
Evet. Burada sesi e, gelmiyor ama e, şöyle söyleyeyim. E, birazdan göreceğiniz araç e, burada e, biraz ön ilerletelim. Burada gördüğünüz araç e, İslam'a davet ediyor. Bab Tuma'da Hristiyanların yoğun yaşadığı bölgede. E, yine e, bu bölgede yaşayan insanların anlatımına göre yüzü kapalı polis memurları var. Yani e, biliyorsunuz H T Ş bütün kurumları imha ettiği ve yok ettiği için Suriye'de devlet ve devlete dair kurum diye bir şey kalmadı. Artık trafik polis memurları bile yüzleri kapalı, kim oldukları belli olmayan, sırtlarında da silah taşıyan garip insanlardan oluşuyor. Bir arada duran gençlere müdahale ediyorlar. Eğer yanında kardeşi, kız arkadaşı ya da bir arkadaşı yürüyen, kız erkek yürüyen, kadın erkek yürüyen kim varsa onlara müdahale ediyorlar ve ihlaller devam ediyor. Sadece bununla da kalmış değil. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin anlattığına göre, müdürünün anlattığına göre toplu katliamlar durdu ama bireysel katliamlar devam ediyor. Örneğin bugün üç beş, üç ile beş arasında rakam değişiyor. Sivil vatandaşın Lazkiye, Tartus ve Humus'ta kaybolduklarına dair rapor var. Humus'ta bir mühendisin e, dövüldüğüne dair raporlar var. E, ve sürekli olarak hırsızlıkla ilgili çetelerin e, köylere, evlere, bahçelere girdiklerine dair birçok rapor var. Dolayısıyla Suriye'de H T Ş yönetimindeki Suriye'nin görüntüsü bu şekilde ve bunun nereye gideceği de meçhul açıkçası. Ama tam da bugün öyle bir günde, yüzüncü günde beş bine yakın sivilin katledildiği yüz günlük Suriye'de Dışişleri Bakanı, H T Ş'nin Dışişleri Bakanı Brüksel'e gitti ve Brüksel'de Avrupa ülkeleri tarafından e, bağış konferansında e, kabul edildi ve bu bağış konferansında e, Suriye'de e, H T Ş yönetimindeki Suriye'ye beş nokta sekiz milyon euroluk ya da altı buçuk milyon dolarlık e, yardım taahhüdünde e, bulunuldu. E, tabii bu Avrupalıların acaba bu yardımı yapma nedeni neden Esad varken, çünkü yani Esad da olsa H T Ş'de olsa halk bir ekonomik kriz içerisinde, insani bir kriz vardı, savaştan çıkmış bir halk vardı. Burada e, H T Ş'ye yönetimindeki Suriye'ye yardım verilmesi e, neden e, Esad yönetimine verilmedi şeklinde bir soru aslında birçok şeyi cevaplıyor. Şunu söylemeye çalışıyoruz. Avrupa Birliği bu kadar çok fazla ihlalin sürdüğü, Hristiyanlara yönelik tehditlerin arttığı, Alevilerin katledildiği, başı açık kadınların e, rahat bir şekilde dolaşamadığı e, ve e, cihatçıların, Uygurların, Özbek, Türkmen, e, ne kadar yabancı cihatçı varsa istediği gibi, istediği şekilde hareket edebildiği Suriye'de Neden H T Ş yönetimini destekliyor sorusu çok önemli. Bütün bu Suriye sahasında kim kazanım elde ediyor? Tabii ki İsrail kazanım elde ediyor. İsrail hem Güney Suriye'de üç kentte ilerliyor hem de çok açık bir şekilde şunu söylüyor. Ben buraya Suriye'nin güneyine çıkmamak üzere giriyorum diyor ve Suriye'nin güneyinde kendi güvenliğimi sağlayacak ve kendi güvenliğimi uzun vadeli sağlayacak bir kalıcı bir şekilde yerleşmek istiyorum diyor. Bütün bunların ortasında yani açık bir şekilde İsrailli yetkililer, Dışişleri Bakanı, askeri yetkililer bunu açık bir şekilde söylerken H T Ş'den hiçbir şekilde buna karşı, buna e, e, karşı bir, yani en son bir açıklama yapıldı ama bir adım atıldığını görmüyoruz. Tam aksine bugün Lübnan ve H T Ş yönetimi arasında çatışmaların sürdüğü bir güne uyandık. Aslında dün başlamıştı bu çatışmalar ve Dışişleri Bakan, pardon Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları bir iletişim ve anlaşma sağlamıştı ama çatışmalar devam ediyor. Lübnan sınırında çatışmayı sürdüren taraf H T Ş yönetimi ve ona bağlı güçler. Ama aynı zamanda H T Ş'nin kontrolü dışındaki güçlerin de bu saldırıları sürdürmeye devam ettiğini aktarıyor kaynaklar. Özellikle Lübnanlı resmi yetkililer biz H T Ş ile konuştuğumuzun dışında bir saha görüyoruz şeklinde çok açık bir şekilde bunu ifade ediyorlar. Ama H T Ş yönetiminin sürekli ve ısrarlı bir şekilde Lübnan sınırında çatıştığı tarafın Hizbullah olduğunu iddia etmeye çalıştığını görüyoruz. Sürekli Hizbullah'ın bu çatışmanın içerisine çekilmeye çalışıldığını görüyoruz. Bu da İsrail'in lehine, İsrail'in çıkarına olabilecek bir adım olarak okunmalı. Çünkü H T Ş yönetimi burada daha Esad'ı düşürmeden önce iki bin on beş on altıdan beri İsrail ile birlikte bir temasa sahip olduğunu, Suriye'nin güneyinde elli iki elli üç defa temas ettiklerini ve bu bölgede e, İsrail ile işbirliği içerisindeki olduklarının işaretini veren çokça veri var elimizde. Peki İsrail'in burada bu bölgede hedefi ne? Daha İsrail kurulmadan önce çok kısa buna değinerek devam edelim. Ee, İsrail bu bölgede daha kurulmadan önce Siyonizmin kurucusu Theodor Herzl'in bir e, açıklaması, bir talebi vardı Fransız mandasından. Bu talep de şöyleydi. E, Lübnan'ın güneyindeki Litani Nehri, e, Ürdün Nehri ve aynı şekilde Suriye'nin güneyindeki Cebel-i Şeyh bizim bölgede bizim kuracağımız yapı için hayati bir önem taşıyor. İktisadi olarak, ekonomik olarak ve tarım açısından çok kıymetli yeraltı kaynaklarına da, yerüstü kaynaklarına da sahip. Dolayısıyla biz Fransız mandasından bunu talep ediyoruz bizim yapının geleceği için. Siyonizmin kurucusu Theodor Herzl'i hepiniz biliyorsunuz. Bundan İsrail kurulmadan önce Siyonizmin kongresinde bin sekiz yüz doksan altıdaki ünlü e, e, makalesi de vardır buna dair. E, biz burada Batı'nın e, ve Batı medeniyetini koruyacak bir e, İsrail devleti kurmak istiyoruz şeklinde e, İsrail'in e, asıl teorik babalarından bir tanesi olarak okunabilir. E, dolayısıyla bütün bu bölgede Lübnan'ı bombalayan, aynı sırada Suriye'yi bombalayan ve dün Gazze'yi bombalamaya başlayan İsrail'in bütün bu bölgede en büyük çıkarı elde ettiğini görmek ve bunu bu şekilde okumak gerekiyor. Yani Suriye'nin sahilinde, doğusunda, güneyinde, batısında, kıyısında olan biten her şeyi ayrı, birbirinden kopararak okumaya çalışmak buradaki e, bu denklemi e, kaybetmemize neden olabilir. Bölgesel güçlerin e, aslında gıda kolileri ve insani yardım dışında çok yaklaşmadığı Colani yönetimine Avrupa Birliği neden bu beş nokta sekiz milyon euroluk yardım taahhüdünde bulunuyor? Çünkü burada İsrail'in çıkarı söz konusu. Bütün bu bölgede dün izlemişsinizdir, dünden beri Gazze'ye yönelik ateşkesi de ihlal ederek binden fazla ihlali vardı İsrail'in. Yeniden Gazze'yi bombaladığını görmeye başladık. Dünden bu yana Filistin Sağlık Bakanlığı'na göre dört yüzün üzerinde Filistinli hayatını kaybetti ve bugün bombaların bombalamaya devam ediyor İsrail. B M İnsan Hakları Komisyonu'na göre altı yüz bin Filistinlinin suyu kesilmiş durumda, insani yardımlar durduruldu. Dolayısıyla İsrail yeniden soykırımına devam ediyor. Bu sırada A B D Yemen'i bombalıyor. Bu sırada H T Ş Lübnan'a saldırıyor ve bütün bunların tesadüf olmadığını görmek gerekiyor. Suriye'ye yönelik iki bin on birde başlayan bu saldırı da aslında bütün bunların bir parçası. Daha öncesine giderseniz Suriye'den talep edilen Filistinli örgütlerin Suriye'den kovulması ve İsrail ile barış e, olması e, konusuna kadar gidebiliriz. E, burada Colin Powell'ın özellikle Şam'a ziyareti vardı A B D Dışişleri Bakanı'nın Bağdat düştükten sonra ve Suriyelilerden ya bu bölgede e, e, kalıcı olmak istiyorsanız bizimle anlaşır ve Filistinli grupları kovarsınız ya da e, bu bölgede yeriniz olmaz şeklinde tehdidi vardı. Geliyoruz yirmi yıl sonrasında bugünün fotoğrafına baktığımızda tam da İsrail'in çıkarına olacak, A B D'nin Dışişleri Bakanı Colin Powell'ın söylediğine uyacak şekilde e, Suriye'ye paramparça halde taksimata doğru e, gidecek bir saha hazırlarken bu sırada H T Ş Hizbullah'ı da içine çekmek istediği bir Lübnan e, çatışması başlatıyor. İsrail güneyde ilerlemeye devam ediyor. E, sahilde Arap Alevilerine yönelik soykırıma varacak e, suçlar işleniyor e, ve e, bu sırada İsrail'in eli rahatlıyor. Dolayısıyla bütün bunları Birbirinden bağımsız yere koymak ve e, ayrı ayrı okumak e, biraz denklemi ve fotoğrafı kaçırmamıza e, neden olacak. Bu sırada peki e, H T Ş'liler ne yapıyor? Biliyorsunuz ki kışkırtmaya ve e, özellikle Lübnan e, sınırındaki aşiretlere karşı Şii-Sünni e, ayrımını, Şiilere karşı mezhepçi kartı oynamaya e, çalışıyorlar. Oysa daha e, H T Ş yönetime gelmeden önce e, bir beraber izleyelim. H T Ş'nin bir
هذا النظام الكلب واقف معكم، لا تصدقون لكم غير هالشعب، غير الشعب السوري اللي هو معكم.
evet
وأقسم بالله لو
H T Ş'nin aslında basın sözcüsünü görüyorsunuz şu anda. Bu basın sözcüsü olarak seçilen Muhammed Faysal daha H T Ş yönetime gelmeden önce Gazze'li kardeşlerim, Filistinli kardeşlerim, vallahi biz eğer sınırda olsaydık, bu sınırda olsaydık sizi bu şekilde yalnız bırakmazdık şeklinde. Yanında da Cemil Hasan var. Bunu da e, sosyal medyadan biliyorsunuzdur. Gazeteci diye geçinen, yine sosyal medya şebeklerinden ve sürekli olarak e, H T Ş'ye kim muhalif varsa tehdit eden isimlerden bir tanesi. Beraber dinleyelim.
النظام الكلب واقف معكم، لا تصدقون لكم غير هالشعب، غير الشعب السوري اللي هو معكم. وأقسم بالله لو إن على حدودكم ما كنا وقفنا وما كنا ظلينا قاعدين هون. صدقوا يا أهلنا في غزة.
Gazze'deki halkımız sınırda, biz olsaydık size size yönelik katliamlarda, size yönelik saldırılarda sessiz kalmazdık diyor Muhammed Faysal. Neyse ki internet arşivi diye bir şey var ve biz bu videoyu bugün izliyoruz. E, ne oluyor? Muhammed Faysal bugün e, basın sözcüsü ve sürekli olarak Lübnan, e, Lübnan'a karşı, Suriye'deki e, sahildeki Alevi halkını da rejim kalıntısı olarak tanımlayarak onlara karşı e, sürekli kışkırtmalarda bulunan bir basın sözcüsü haline gelmiş durumda. E, biliyorsunuz az önce de söyledim, e, Gazze'de e, İsrail saldırılarına yeniden başladı. Ona çok kısa değinerek e, bugünkü yayını bitirmiş e, olalım. Çok fazla konudan bahsettik ama birazcık e, günün bülteni gibi olmuş oldu. E, Burada İsrail e, saldırılarında, hava saldırılarında dört yüzün üzerinde Filistinliyi katletti. Bunların arasında İslami Cihad'ın e, basın sözcüsü e, Ebu Hamza da var. Ebu Hamza aslında Sünni bir İslami Cihad isimli yapının askeri sözcüsü ama geçmişte de defalarca hem Irak'taki Şii gruplara hem de Suriye'ye selamlarını göndermiş, direnişe verdikleri destekten dolayı da teşekkür etmiş bir isim. Dolayısıyla bu bölgede asıl savaşın, asıl davanın Filistin davası olduğunu tekrar altını çizerek söyleyelim. Bütün bu sahada olup bitenleri tekrar az önce söylediğim gibi geçmişten bugüne koyduğunuzda, kimin kimlerle yan yana geldiğini gördüğünüzde bu işin arkasında aslında İsrail'in çıkarını olabilecek şekilde Körfez gerici ülkelerinin, krallıklarının, Ürdün kralının, Amerikan işbirlikçiliğiyle, Amerika ile işbirliği işbirliği halinde bu Filistin davasının altını oymak ve direniş ekseninin ya da direniş gruplarının desteğinin azaltmak, İsrail'in elini rahatlatmak üzere bir hatta gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla bugün Alevilere yönelik, Suriye'de azınlıklara yönelik, diğer halklara yönelik bütün bu ihlallerde de bu şekilde iç kaosla, kaotik ortamla birbirini birbiriyle sürekli çatışan, savaşan gruplar yaratılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu yeni bir şey değil. Tarihte de hatırlarsanız Mısır'ın efsanevi liderlerinden Abdülnasır'ın ünlü videoları vardır. Geçmişte ona altyazılar ekleyerek bu videoları yayınlamıştık. Abdülnasır'ın özellikle Ürdün Kralı'nı ve Suudi Arabistan krallarına yönelik çok bu günkü durumu da açıklayabilecek söylemleri var. Bunların arasında bir tanesini seçtim yayını bitirirken onu izleyelim diye.
كل واحد فيهم جزمته أشرف من تاج الملك سعود والملك حسين.
Evet. Her bir savaşçının çizmesi Ürdün Kralı'nın ve Suudi Arabistan Kralı'nın çizmesinden daha onurludur, daha şereflidir şeklinde bir e, söylemi vardı bir konuşmasında Abdülnasır'ın. Gerçekten de bunun bugün öyle olduğunu görüyoruz. Ürdün Kralı e, kınamakla e, yetindi bugün Gazze'deki katliamları, Mısır'da bu şekilde. Ama iki ülke de İsrail ile enerji e, anlaşmalarını sürdürüyor. E, diğer kritik anlaşmaları sürdürüyor ve e, yaptırım gibi bir şeyi akıllarına getirmiyorlar. Bugün birçok konudan bahsettik. İkinci canlı yayın deneyimiydi açıkçası. Sonraki yayınlarda biraz daha bu yayınları daha deneyimli hale getirecek, daha da başlıkları kısaltacak şekilde yoğunlaştırmaya çalışacağız. Desteklediğiniz, abone olduğunuz ve beğendiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Çok sağ olun.